Kardeşlerim, haramlarla karışık gıdalar, akşamlara taşınan aşırı yorgunluklar ve ihtiraslar, günler boyunca işlenen günahlar ve gerçek dışı haberleri, haram eğlenceleri, cinsellik ve şiddet dolu filmleri içeren televizyon kanallarına takılmalar, gecelerimizin bereketini alıp götürüyor. Engelleri aşalım. Telafi edilmeyecek kayıpları daha da çoğaltmadan geceleri, akşam, yatsı, sabah namazları ve de cemaatleriyle, gece zikirleri ve secdeleriyle, seher vakti istiğfarları ve dualarıyla, kafa ve gönül diliyle okunacak Kur'anlarla değerlendirelim. Gündüz uykusu, kaylule ile de güç kazanmaya çalışalım. Sözü Peygamberimizin bir hadisiyle bağlıyorum. Aman gece ibadetine sarılın. Sizden önceki erdemli kullar gece ibadetini benimseyerek yüceldiler. Çünkü gece ibadetleri Allah'a yaklaş, yakınlaştırıcı, günahları bağışlatıcı, günahlardan uzaklaştırıcı ve bedeni rahatsızlıkları da gidericidir. Hepinize hayırlar, huzurlar, bereketler dolu ömürler niyaz ediyorum aziz kardeşlerim.